Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konuları içerisinde yer alan çarpanlar ve katları ile ilgili çıkmış soruları çözeceğiz. Yani sınavlarda, bundan önceki sınavlarda çıkmış soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Kenar uzunlukları birer doğal sayı ve çevresi 18 birim olan çokgen aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar, eğer kenar uzunlukları doğal sayıysa, şimdi tek tek şıklara bakalım. Eşkenar üçgen olabilir. 18'i ben 3'e bölersem her bir kenarı 6 olur. Dikdörtgen olabilir arkadaşlar. Verdiğimiz değerlere göre dikdörtgen yapabiliriz. Ancak kenar uzunlukları eğer kare ise, yani karenin kenar uzunlukları birbirine eşitse 18'i ben 4'e bölmem gerekiyor. 18'i 4'e bölersem bir doğal sayı değil bir ondalık sayı çıkar. Onun için bu çokgen kare olamaz. Evet, diğer bir sorumuz. Ece'nin dikdörtgen şeklindeki yapboz tahtasının kenar uzunlukları 45 cm ve 72 cm'dir. Yapbozu oluşturan parçalar birbirine eş ve kare şeklinde olduğuna göre bu parçaların sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 45 ve 72'nin bölenlerini düşüneceğiz. Birkaç tanesini yazalım. 45'in bölenleri neydi? İşte 1, 3, 5, 9, 15 ve 45. 72'nin bölenleri neydi? 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12. Bu şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar her ikisinde de ortak olan bölen ne var? 9 var. 1 ve 3 de var ama 9 her ikisinde de en büyük bölen. Şimdi en büyük böleni düşünüyorum çünkü ne kadar büyük olursa parça sayısı o kadar az olur. Şimdi yapbozun parçalarından birinin kenarı 9 olursa 45'i ben 9'a bölersem ne yapar? 45 bölü 9 dersem 5 parça bir kenardan, 72'yi 9'a bölersem arkadaşlar ne yapar? 8 parça da bir kenardan. 8 kere 5 40 parça oluşur. Evet. Başka bir sorumuz. 180 cm ve 216 cm uzunluğundaki iki çubuk hiç artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Bakın arkadaşlar, bütün parçalara ayrılıyorsa bu bir bölen sorusudur. En büyük ortak böleni bulmamız gerekir. Buna göre oluşacak parça sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi burada algoritma yöntemini uygulayalım. 180 ile 216'yı yan yana yazıyoruz. Ortak olanlara işaret koyuyoruz. 2'ye böldük. 90, 108, 2'ye böldük 45. Buna artı koyalım. İkisini de böldü çünkü. Buna da artı koyalım. 2'ye böldük 45'e ne yapar? 54. 2'ye bölünmez. 3'e bölelim. Ortak bölenlere bakacağımız için 3'e bölelim. Burası 15 olur. 54'ü 3'e bölersem ne yapar? 27 yapar. Tekrar 3'e bölelim. Ne yapar? 5'e 9 yapar. Şimdi arkadaşlar daha bundan gerisinde ortak bölen olmadığı için fazla ilerletmeye gerek yok. Zaman kaybetmeden burada işaret koyduklarımızı çarpalım. 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 4 kere 9 36. Şimdi parçanın bir tanesi 36 santimetre olacakmış. 180'i ben 36'ya bölersem eğer ne yapar? 5 parça yapar. 216'yı 36'ya bölersek eğer arkadaşlar ne yapar? 6 parça yapar. Toplam parça sayısını soruyor. 6 parça, 5 parça daha 11 parça yapar. Evet, başka bir sorumuz. Ali hiç artmayacak biçimde 3 arkadaşına eşit şekilde paylaştırılabileceği bu kadar şekeri, yani burada sayı verilmiş, 3 basamaklı bir sayı, 4 arkadaşına hiç artmadan eşit şekilde paylaştırmıştır. Buna göre üçgen yerine yazılabilecek rakam kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 3 arkadaşı eşit paylaşıyormuş ve 4 arkadaşı da eşit paylaşabiliyormuş. Yani 3'e ve 4'e tam bölünebilen bir sayıyı düşüneceğiz. Şimdi ben buraya 0 yazarsam 70, 4'e bölünmez. Bunu eliyorum. 2 yazarsam 72, tamam 2'ye bölünür, pardon 4'e bölünür. Ama ben buraya 2 yazarsam 5, 7 daha 12, 2 daha 14 yapar. 3'e bölünmez. Onun için bunu da eliyorum. 4 yazarsam 74 4'e bölünmez. Eğer ben üçgen yerine 6 yazarsam 76 yapar arkadaşlar. 76 4'e bölünür. Son iki basamağı 4'ün katı olduğu için. Ve rakamları toplamı 5, 7 daha 12, 6 daha 18, 3'e de tam bölünür. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Başka bir sorumuz. 4 basamaklı sayısı. Burada bir tane 4 basamaklı sayı verilmiş. 3 ve 4 ile kalansız bölünmektedir. Buna göre A yerine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 4'e bölünebilmesi için sayımızı şöyle şuraya yazayım ben. 3, 4, A, 2. Burası ne olabilir? 12 olabilir. Önce 4 ile bölünebilmeyi araştırıyorum. 32 olabilir. Son iki basamağı 4'ün katı olması gerekiyordu. 52 olabilir. 72 olabilir. Bakın en küçüğünü bulduktan sonra 20 ekleyerek gidebilirsiniz. Bu da size bir pratik yol olsun arkadaşlar. Buraya 20 eklersem ne yapar? 92 olabilir. Şimdi bunlar 4 ile bölünebilmesi için. 3 ile bölünebilmesi için rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 4, 3 daha 7, 2 daha 9. Bu zaten 3'e bölünüyor. Eğer ben 1 yazarsam olmaz. 3 yazarsam olur.
Ne yapar? 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 3 daha ne yapar? 12 olur. Bunu yazamam arkadaşlar. Bunu da yazamam ama bunu yazabilirim. 9 yazabilirim. Bize diyor ki A yerine yazılabilecek sayıların toplamı. Ne yazabilirim? 3 yazabilirim, 9 yazabilirim. Bunların toplamı da 12 yapar. Evet. Başka bir sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1 en küçük asal sayıdır diyor. Hayır arkadaşlar, en küçük asal sayımız 2'dir. Özel bir asal sayıdır. Tek çift olan asal sayıdır. Onun için diğer şıklara bakmaya gerek yok. İsterseniz tek tek diğerlerine de bakabilirsiniz. Evet, başka bir sorumuz diyor ki şöyle biraz büyütelim. Pelin diyor aklından tuttuğu sayıyı bulmaları için arkadaşlarına aşağıdaki ipuçlarını veriyor. 3'e tam bölünür. Birler basamağında 4 rakamı vardır. Yani sayının sonunda 4 olacak. Bakıyorum bunun sonunda 4 yok. Bu gitti. Onlar basamağında 2 vardır. Birler onlar şurada 2 olacak. Yani sayının sonu 24 olacak arkadaşlar. O zaman bu da gitti. Bakın iki şıkkı baştan eledim. Buna göre Pelin'in tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şurada ne diyordu? 3 ile tam bölünür diyordu. Bakalım 4, 2 daha 6, 3 daha 9. Bu 3 ile tam bölünür. O zaman doğru cevabımız budur. Diğerine de bakalım arkadaşlar. 4, 2 daha 6, 3 daha 9, 4 daha 13 yapar. 3 ile bölünmez diyoruz. Evet, başka bir sorumuz arkadaşlar. Evet, bir eve gelen misafirlerin her birine eşit sayıda ve 3 bardaktan fazla çay ikram ediliyor. Misafirlerin sayısı 6'dan fazla olduğuna göre içilen çay sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar 3'ten fazla olduğuna göre ne olabilir? 4 bardak içmiş olabilirler, 5 bardak içmiş olabilirler. Mesela ve şurada 6'dan fazla misafir olacak. Mesela 5 ile bölünebilenleri baştan eleyebiliriz. Mesela bunu 5'e bölersem 7 yapar. 6'dan fazla misafir oluyor. Bu olabilir. Yine aynı şekilde 85 de olabilir. 5'e bölersem misafir sayısı 6'dan fazla çıkar. Şimdi şurada 91 var. Arkadaşlar 91 7'ye bölünebilen bir sayıdır. Bakın 6'ya bölünmez, 5'e bölünmez ama 7'ye bölünür. Bölelim. Ne yapar? 1 kere 7 7. Burada 2 kaldı 21. 3 kere 7 21 yapıyor. Yani 13. Şöyle diyebiliriz. 7'şer bardak içseler 13 misafir olur. Bu da olabilir. 57 olamaz arkadaşlar. Çünkü 57 3'e bölünüyor ama 3'ten fazla olması gerekiyordu. Onun için 57 tane çay içilmiş olamaz.
Evet, başka bir sorumuz diyor ki 4506 sayısının hangi iki rakamının yerleri değiştirilirse elde edilen yeni sayı 6 ile tam bölünmez diyor. Şimdi 6 ile bölünebilmesi için çift sayı olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer biz 5 ile 6'yı yer değiştirirsek 5 sona geleceği için sayı tek sayıya dönüşecektir. Onun için 5 ile 6'yı yer değiştiremeyiz. Diğerlerini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sayıyı etkilemez ve yine 6 ile bölünür. Evet. Başka bir sorumuz diyor ki aralarında asal iki doğal sayının. Şimdi normalde bu aralarında asal konusu 8. sınıfta anlatılıyor ama biz yine söyleyelim. Aralarında asal yani iki sayı düşüneceksiniz. Her ikisinde ortak bölen sadece 1 olacak. Aralarında asal iki doğal sayının ekoku 72 olduğuna göre bu sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu sayılar 9 ve 8'dir. Normalde 9, 8 asal sayı değildir ama aralarında asaldır. Çünkü 9'u da 8'i de bölen başka bir sayı yoktur. Sadece 1'e bölünür. Ne olur o zaman? Bu iki sayının toplamı diyor. 9 ile 8'i toplarsak ne yapar? 17 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, başka bir sorumuz diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangileri daima doğrudur? Şimdi arkadaşlar tek tek de inceleyelim. 10 ile kalansız bölünen her doğal sayı 5 ile de kalansız bölünür. Şimdi bu doğru bir bilgidir. Yani 10'a bölünüyorsa 5'e de bölünür. 3 ile kalansız bölünebilen her doğal sayı 6 ile de kalansız bölünür. Bu doğru bir bilgi değil arkadaşlar. 3'e bölünebilen tek sayılar vardır. Ama tek sayı 6'ya bölünmez. Onun için bu yanlış bir bilgi. Diğeri 6 ile kalansız bölünebilen her doğal sayı 2 ile de kalansız bölünür. Bu da doğru bir bilgi arkadaşlar. Çünkü 6 ile bölünebilmesi için zaten 2 ve 3'e bölünebilmesi gerekiyor. Onun için mecbur 2 ile de bölünmesi gerekiyor. 2 ile kalansız bölünebilen her doğal sayı 4 ile kalansız bölünür. Bu her zaman doğru değildir. Çünkü 4'e bölünebilmesi için son iki basamağı 4'ün katı olması gerekiyor. Ama 2 ile bölünebilmesi için sonunun çift olması yeterli. Yani bu olmayabilir. Bize daima doğrudur dediği için her zaman doğru olanı belirlememiz gerekiyor. Doğru cevap 1 ve 3 arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkı. Evet, başka bir sorumuz. Evet, 144 sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Yani 144 sayısını asal çarpanlarına ayıralım bir arkadaşlar. Hemen 144 2'ye böldük 72. Bakın algoritma yapıyorum. İster algoritma yapın, ister çarpan ağacı yapın. 2'ye böldük 36. 2'ye böldük 18. 2'ye böldük 9. 2'ye bölünmez. 3'e böldük 3. 3'e böldük 1. 1 bulana kadar devam ediyorduk. Şimdi farklı dediği için farklı ne var? 2 ve 3 var. Bunların toplamı kaçtır? A şıkkı yani 5'tir diyoruz. Evet. Başka bir sorumuz arkadaşlar. Diyor ki rakamları birbirinden farklı olan 3 basamaklı 3 ve 5 ile kalansız bölünebilen en büyük çift doğal sayı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 5'e bölünebilen çift sayı dediğine göre sonu mecbur 0 olmak zorunda. Çünkü 5'e bölünebilme kuralı neydi? Sonu 0 ya da 5 olacaktı. Çift dediğine göre 5'i iptal ediyoruz. Sadece 0 kalıyor. Şıklara baktığım zaman hepsinin sonu 0 zaten. O zaman 3 ile bölünebilme kuralına bakmam gerekiyor. 3 ile bölünebilme kuralında rakamların toplamı 3'ün katı olması gerekiyor. Ve şurada şu bilgiye dikkat edin. Rakamları birbirinden farklı diyor. Şimdi bu şık gitti. Çünkü rakamları birbirinin aynısı. Şimdi rakamlarını toplayalım. 9, 8 daha 17. 3'e bölünmez. 9, 7 daha 16. 3'e bölünmez. 6, 9 daha 15. 3'e bölünür. Doğru cevap A şıkkı çıktı arkadaşlar. Evet, başka bir sorumuz. Diyor ki Beril 4 basamaklı bir doğal sayı olan bilgisayar şifresinin bazı rakamlarını hatırlamıyor. Binler ve yüzler basamağındaki rakamları sırasıyla 4 ve 3, yani başında 43 olacak arkadaşlar. Soruya baktığım zaman hepsinde 43 var zaten. Olan şifre 6 ile bölünebildiğine göre. Şimdi 6 ile bölünebiliyorsa neydi? 2'ye ve 3'e bölünmesi gerekiyordu. Bu şıkkı baştan eledim çünkü 9 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünebilmesi için rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekiyordu. Toplayalım arkadaşlar. 4, 3 daha 7. Burası da 7, 7 daha 14 olmadı. 4, 3 daha 7. 3 daha 18 daha 18. 18 3'e bölündüğü için doğru cevap B şıkkı. Yine de diğer şıkkımıza da bakalım. 4, 3 daha 7. Burada 10 yaptı. 17. 17 de 3'e bölünmez arkadaşlar. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi 90 sayısının asal çarpanlarından biri değildir? Yani arkadaşlar 90 sayısını bölen sayı diyor. Değildir diyor. Bir defa 90 2'ye bölünür. 3'e bölünür. Sonu 0 olduğu için 5'e bölünür. 90 sayısının asal çarpanları içerisinde 7 yoktur. Çünkü 97 sayısını zaten bölünmez arkadaşlar.